İlahiyat Fakültesi nedir, ne kazandırır?
Ne öğreneceğim?
Artık ilahiyat fakülteleri İslami ilimler fakültelerine dönmeye başladı. Yani bir evirme girdi bu anlamda. Birçok yeni üniversitede kurulan fakülteler İslami İlimler Fakültesi diye adlandırılıyor. Ama bunun hem ileriki aşamada öğretmenlik olsun, imamlık olsun veya akademik kariyer olsun veya müfredat açısından da çok bir farkı yok. Hatta hiç yok. Sadece yeni açılan fakülteler artık İslami İlimler Fakültesi diye açılıyor. Dolayısıyla genç kardeşlerimiz tercih yapacaklarında bu ayrımı illaki göreceklerdir. Köklü fakülteler İlahiyat Fakültesi diye isimlendirilirken yeni üniversitelerin yeni fakülteleri veya eski üniversitelerin yeni açılan ilahiyat fakülteleri İslam İlimler Fakültesi olarak temellendiriliyor. Kökü itibariyle teoloji, din bilimleri, felsefe, tabii bunun yanında İslam ilimleri de var. Ancak günümüz şartlarında baktığımız zaman İslam dininin öğretildiği, gerek din hocalarının, din kültürü ve ahlak hocalarının yetiştirildiği, gerek imam hatiplerin yetiştirildiği, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda farklı kademelerde görev yapan uzman, uzman yardımcıları, kişileri yetiştiren bir fakülte, bir kurumdur.